Arkadaşlar herkese merhaba, ben Osman. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Biliyorum ki sıkıntılı bir dönemdeyiz, korona dönemindeyiz ve hepimiz evlerimizde sıkılıyoruz. Ben de buna istinaden evde annenize, babanıza, kardeşine yaparak onları şaşırtabileceğiniz harika bir oyun hazırladım. Ayrıca oyunun tüm malzemelerini evde rahatlıkla bulabilirsiniz ve bunu da bir seri haline getirmek istiyorum. Bu serinin devamını istiyorsanız aşağı yorumlar kısmında belirtebilir ve videoma like atabilirsiniz. Ayrıca halen beni takip etmiyorsanız da aşağı kısımdan takip edebilirsiniz. Şimdi sizleri daha fazla meraklandırmadan bu güzel numaranın sırasıyla önce küçük bir performansı, daha sonra da nasıl yapıldığı gelecektir. Herkese iyi seyirler. Evet arkadaşlar, bu numarayı yapmak için 4 tane peçeteye 3 tane de bardağa ihtiyacınız var. Peçeteleri aynı boyda keserseniz daha rahat olur. Yani birbirine eş olması gerekiyor. Herhangi bir peçeteyi şu şekilde katlayıp yapabilirsiniz. Bu peçetelerden bir tanesini şu şekilde ortadaki bardağa atıyorum ve oyunuma başlıyorum. Oyun tamamen böyle. İlk bardak boş, ikinci bardakta peçete var ve üçüncü bardakta boş. Ve oyun başlıyor. Şimdi birinci bardağı çevirdim. İkinci bardak dolu bardak. Bunu biraz dikkatli çeviriyorum. Ve son bardak. Şu anda buranın içinde peçete var, diğerlerinde yok. Buradan herhangi bir peçeteyi alıp üstüne koyuyorum. Kapattığım zaman üstünde istediğiniz efekti yapabilirsiniz. Parmağınızı şıklatın ve sanki aşağıya düşmüş gibi bir efekt oluyor. Bardakları kaldırdınız ve peçete aşağıya düşmüş gibi oluyor. Bunu tekrarlıyoruz oyun boyunca. Burada yine yok. Burada peçete var.
Ve burada yine yok. Şu an buranın içinde 2 oldu. Bu yüzden bir tanesini getirip buraya koyduğumuz anda tekrar aşağıya bir tane düşüp toplam 2 olmuş gibi oluyor. Tekrar istediğiniz efekti yaptınız. Parmağınızı şıklattınız ve 2 tane oldu. Ve son olarak yaptığınız işlemi bir kere daha tekrarlıyorsunuz. Bu bardak yine boş. Bu bardakta yine bir tane var. Bu şekilde daha dikkatli kapatmalısınız. Çünkü artık 3 peçete oldu. Bakın bir tanesi taştı bile. Ve bu bardakta yine yok. Son peçeteyi de alıp üstüne koyduğunuz anda kapattınız ve vurdunuz. Parmağınızı şıklattınız ve bütün peçeteler sanki buraya gelmiş gibi oldu. Tabii ki son anda seyirciler bardakları kontrol etmek isteyebilir. Sizin yapmanız gereken sadece bu en üstteki bardağı çıkarıp en alta koyup elinizle şöyle verip kontrol ettirmek. Peçeteyi buraya almışsınız bile. Evet, yarınki sihir videosunu kaçırmamak için aşağıdan beğenip takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.